Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sandbox oyunundayız arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bu oyunda bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir sürü şeyleri deneyeceğiz arkadaşlar. Size de şöyle bir kalp yapmak istiyorum. Bu kalp sizler için. Huu. Arkadaşlar, bu oyunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de size söyleyeyim. Zaten söyledim. Anlayan anladı ne demek istediğimi. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak size denizin altını yapayım mı? Size denizin altını yapacağım arkadaşlar. İlk önce azıcık çimen koyuyoruz. Sonra azıcık toprak. Bu azdan da fazla. Azıcık da su koyduk mu? Al size denizin altı. Çok güzel olmadı mı? Durun azıcık da ne ekleyelim? Tabii ki de lav. Arkadaşlar, böyle oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yorumlara da yazabilirsiniz. Ben hep kalp atıyorum yorumlarınıza. Her gün bakıyorum. Kalp atıyorum. Başka videolarımda da arkadaşlar. Her videomda. Şöyle kum, tuz, lav, toprak, azıcık beton, çimento, azıcık petrol. Bismillah patlamasın da amin. Arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, işte 2024'ün arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. İyi izleyin. Bakın böyle ya. İki yapalım üstüne. Azıcık petrol patlar bakın. Azıcık lav döktüm. Şimdi o yazıyı sildim. Bakın şimdi arkadaşlar, 1, 2, 3. Gördünüz mü?
Boom. Düzeldi. Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.